Sağ ol, teşekkür ederim kızım.
Teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür ederim.
Görüyorsunuz değil mi? Heyecandan ellerim titriyor hala. Vallahi öyle mutlu, öyle gururluyum ki... O kadar yani.
Ben de çok sevindim paşam.
İki önemli ve güzide şahsiyet. Sırf ailelerimiz için değil, memleket için de hayırlı ve uğurlu olsun.
Amin.
Amin.
Şöyle bırakın. Çok teşekkür ederiz.
Efendim, erkek tarafı olarak böyle eli boş gelmek istemezdik. Malum çok ani oldu. Tedariksiz yakalandık.
Rica ederim.
Törende telafi edeceğiz inşallah.
Tören istemiyoruz biz. Değil mi Kenan?
Hı hı.
Olur mu canım? Mürvet göreceğiz hepimiz. Şöyle şanımıza yakışır biçimde. Bütün adetleri yerine getirmemiz lazım.
Babacığım, sen ne diyorsun?
Ne diyeyim kızım? Kararları siz veriyorsunuz. Bize de uymak düşüyor.
Zaman değişti azizim. Şimdiki gençler böyle.
Münir amca, baba, lütfen sitem etmeyin, üzmeyin bizi.
Evet, evet, evet. Üzmeyin gelinimi benim. <laughs> Bakın, ben dayısı olarak aferinden başka bir şey dedim mi Kenan'a? Yine diyorum. Aferin oğlum. Aferin sana. <laughs>
Canım, sen niye sessiz duruyorsun öyle?
Dinliyorum.
Damat ya. Ağır başlı duruyor kerata. <laughs>
Hayat ne garip. Dün ağlıyorduk, bugün gülüyoruz.
Ya.
Birkaç gün önce yapsaydınız ya şu sürprizi. Kardeşim de görseydi.
Eh, kısmet.
Ne mutlu olurdu kim bilir. Kim bilir belki de...
Baba tamam. Tamam.
Ee Vefik Bey, gençler nişan töreni istemediğine göre düğün tarihini konuşalım bari.
Konuşuruz.
İkisi de sürprizi seviyor. Bir gün evlenme cüzdanıyla gelip biz evlendik derlerse hiç şaşmam.
Aa, yok artık, o kadar da değil canım. <laughs>
Ben hiç uzatmayalım derim.
Beklemek için bizim de bir sebebimiz yok. Tabii acımız çok taze ama.
Siz bilirsiniz çocuklar. Siz nasıl isterseniz, ne zaman isterseniz biz vazifemizi yapmaya hazırız.
Hadi o zaman. Kadehlerinizi bizim için kaldırın.
Oo. <laughs>
Mutluluğunuza.
Mutluluğunuza.
Mutluluğa.
Kenan ve Prenses Cavidan'a.